Belli oldu. Gerçekten de enteresan bir şekilde İsmail Hoca beklediğimiz kadroyu sahaya çıkarmamış arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Tabii ki karar verici İsmail Hoca, bir bildiği vardır diyoruz. Krunic'i tercih etmiş. Fred'le İsmail Yüksek'in biliyorsunuz ufak da olsa bir sakatlıkları vardı. Ondan dolayı onları bugün yedek soyunduruyor. Dolayısıyla son maçta özellikle Adana Demirspor maçında iyi oynayan Krunic ve Zajc, Miha Zajc'ı bugün kadroda şans vermiş. İlk 11'de oynatıyor İsmail Kartal. Tabii ki dediğim gibi karar verici İsmail Kartal. Dolayısıyla İsmail Hoca'nın bu tercihine de saygı duymak zorundayız. Fenerbahçe'nin kadrosu belli oldu. Livakovic, Osayi, Becao, Çağlar, Oosterwolde, Krunic, Zajc, İrfan Can, Szymański, Tadic ve Edin Dzeko ilk 11 ile Fenerbahçe sahaya çıkıyor. Ferdi de bugün yedekler arasında. Daha sonra onları hamle oyuncusu olarak kullanacak büyük bir ihtimalle İsmail Hoca. Tabii ki Ferdi ve Fred nerede? Çok doğru bir soru. Doğru bir soru. Sebastian Szymański. Onları dediğim gibi birazcık herhalde Oosterwolde'yi bugün solda oynatıyor. Çünkü farklı şeyler düşünmüş olabilir. Farklı planlar yapmış olabilir. Özellikle Olympiakos'un sağdan, sağ kanadının çok güçlü olduğunu, oradan çok fazla geldiklerini düşünüyor olabilir İsmail Hoca. Dolayısıyla sol ayağı olan sol tarafta oynayabilecek Oosterwolde'yi tercih etmiş olabilir. Yani sol ayağı olan bir oyuncuyu tercih etmiş olabilir. Oosterwolde'nin son zamanlardaki bu performansını da düşünürsek belki de çok teşekkür ederim Uzak Asya. Belki de zaman İsmail Hoca'yı haklı gösterecek ama biz ilk başta gördüğümüzde bu kadroda Ferdi niye yok dedik, Fred niye yok dedik, İsmail Yüksek niye yok dedik haklı olarak, haklı olarak. Ama arkadaşlar Ozan Alpi, Fred'in dediğim gibi ufak bir sakatlığı vardı. Sakatlığından dolayı hoca riske etmemiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz maç günü özellikle böyle oyuncuların dönüş zamanında maç günü oyuncularla konuşuyor. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Oynayabilecek durumda mısınız diye oyuncularla konuşuyor. Eğer oyuncular kendilerini iyi hissederlerse tabii ki oyuncuları tercih ediyor. Ama dediğim gibi İsmail Yüksek'le Fred'in sakatlıkları vardı. Bana kalırsa Fred'in oynaması lazımdı bu maçta. Ferdi'nin oynaması lazımdı. Diyeceksiniz ki Çağlar da mesela sakatlıktan döndü. Becao sakatlıktan döndü. Becao Çağlar tandemini stoperde tercih etmiş. Riskli bir tercih mi? Yani orada Oosterwolde'yi Hani Beka ile Oosterwolde ya da Çağlar'la Oosterwolde'yi oynatıp Ferdi'yi orada tercih edebilirdi. Daha güçlü olabilirdi. Orta sahada İsmail'le Fred'i tercih edebilirdi. Çünkü ikisi de diri, daha güçlü oyuncular. Bence orta saha birazcık sanki Krunic ve Zajc'tan dolayı biraz yumuşak kalacak gibime geliyor. Ben açıkçası bu kadrodan birazcık kafamda soru işaretleri oluştu. Ama dediğim gibi karar verici İsmail Hoca. İsmail Hoca karar verecek. Dolayısıyla İsmail Hoca kararını verdi. Krunic ve Zajc'ı bugün oynatıyor. Dolayısıyla Oosterwolde'yi oynatıyor. Oosterwolde'nin oynatmasında bir sorun yok. Beka ile Çağlar sakatlıklardan yeni döndü. Dolayısıyla onların birazcık hani riske edilmesini ben açıkçası kafamda soru işareti olarak kaldı. Ferdi yedekler arasında, Fred, İsmail Yüksek yedekler arasında. Bakacağız oyunun gidişatına göre İsmail Hoca ilerleyen dakikalarda oyunun gidişatına göre hamle oyuncusu olarak onları kullanacaktır. Olympiakos çok ateşli bir taraftarı var. Çok diri bir takım. 4-4-2 oynayan, özellikle de sağ taraftan çok güçlü gelen bir ekip, yerden oynayan bir takım. Dolayısıyla da El Kabi gibi, Jovetic gibi önemli oyuncuları var. El Kabi özellikle biliyorsunuz daha önce Hatay'da oynamıştı. Skora çok fazla katkı sağlayabilen bir oyuncu. Dolayısıyla bugün bakalım Fenerbahçe nasıl bir sonuçla ayrılacak. Çünkü çok merak ediyorum. Yani bu kadro açıkçası beni çok mutlu etmedi. Onu açık ve net söylüyorum. Bu kadro beni açıkçası mutlu etmedi. Eğer senin elinde Fred'in, İsmail Yüksek'in ve Ferdi'nin varsa Beko Çağlar'ı oynatmazsın ya da ikisinden birisini oynatırsın. Oosterwolde'yi sola koyarsın. Sol stoperde oynatırsın. Dolayısıyla da Krunic'le Zajc yerine İsmail'le Fred'i oynatırsın. Yani benim kişisel düşüncem bu. Ha, siz farklı şeyler düşünürseniz ona da saygı duyuyorum. Elinde Fred'le, kusura bakmayın bunu söylemek durumundayım. Elinde Fred'le İsmail ve Ferdi'nin varsa daha farklı bir plan yapacaksın. Daha farklı bir kadro sahaya çıkaracaksın. Açık ve net söylüyorum. Bu kadro beni çok mutlu etmedi ve büyük şok içerisindeyim. Ama karar verici İsmail Hoca. Bakacağız. Hayırlısı olsun. Bakacağız, hayırlısı olsun. İnşallah yanılan biz oluruz. İsmail Hoca haklı çıkar. İsmail Hoca'nın da tercihlerine saygı duymak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bu takımın patronu o. Bu takımda yatıp kalkan o. Belki de bu maçın sonunda diyeceğiz ki iyi ki İsmail Hoca atıyorum Krunic oynatmış. Atıyorum Zajc oynatmış. Bunu da söyleyebiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla da ben açıkçası çok mutlu değilim. Çok mutlu değilim. Zaman bunu gösterecek. Bakacağız. Sahaya çıkacak takım mücadele edecek. Ama hani bunların Evet, Krunic son maçta iyiydi. Haklısınız. Krunic son maçta iyi oynadı. Oyunun belki de sahanın en iyilerinden birisiydi Adana Demirspor maçında. Zajc da öyle. Rotasyon yapmış hoca. Buna saygı duyuyorum arkadaşlar. Ben saygı duyuyorum dediğim gibi. Ama beni mutlu etmedi bu kadro. Bunu da söyleyebilirim herhalde. Burada herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bunları da söylemek durumundayız. Söylerim ben. Fred, İsmail Yüksek ve Ferdi varsa elinde, eğer herhangi bir sıkıntıları yoksa, eğer herhangi bir sağlık problemleri yoksa yedek beklemezler arkadaşlar. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Krunic Zajc orta sahası birazcık yumuşak kalabilir. Bunu da ben düşünüyorum. Bunu da söylüyorum. Hayırlısı olsun. Şimdi Fenerbahçe'nin artık kadro açıklandı. Sahaya odaklanması lazım. Çünkü ateşli bir taraftar Fenerbahçe'yi bekliyor. Ne olduğu belli olmayan İsviçreli bir hakem Fenerbahçe'yi bekliyor. Fenerbahçe'nin çok sakin kalması lazım. Bu arada Fenerbahçe otobüsü biraz stada gelirken birazcık gecikmiş. Trafikten, yoğunluktan dolayı birazcık gecikmiş. Arkadaşlar öyle demeyin. Gomis Sinan öyle deme. İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bak Şenol Bahtiyar diyor ki inşallah ummadığımız taş baş yarar demiş. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu fikrimi de söylemek durumundayım. Evet arkadaşlar, maçı konuşuyoruz. Maçı konuşuyoruz. Artık çok az bir zaman kaldı. Konuşmamız gereken başka bir şey daha var. Türkiye Futbol Federasyonu yangından mal kaçırır gibi, yangından mal kaçırır gibi bugün alacele 2,5-3 saat kala Fenerbahçe'nin hükmen yenildiğini, işte verilen cezaları açıklıyor. Sanki başka bir gün yok. Trabzon Fenerbahçe maçı oynandı. Günler sonra seçim bitti. Seçimden sonra açıkladı. Ama Türkiye Futbol Federasyonu PFDK Fenerbahçe'nin Avrupa'da tek temsilcisi, Türkiye'nin Avrupa'da tek temsilcisi olan Fenerbahçe'nin 2,5-3 saat öncesinde Fenerbahçe'nin cezalarını açıklıyor. Yani bu tamamen organize bir kötülüktür arkadaşlar. Bunu yapan Türkiye Futbol Federasyonu'dur. Bunu yapan Mehmet Büyükekşi Federasyonu'dur. Bunu yapan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'dur. Ya şunun şurasında günlerce bekledin, açıklamadın. Bir gün sonra açıkla. Yarın açıklasan ne olur? Yarın açıklasan ne olur? Şu anda bu takımın moralini bozmaya, bu takımın konsantrasyonunu bozmaya, taraftarların kafasını karıştırmaya, camianın kafasını karıştırmaya hakkınız yok. Hakkınız yok.
Fenerbahçe bu turu geçerse Türkiye Futbol Federasyonu, MHK, PFDK, kurullar bunlara rağmen turu geçecek. Bu maçı kazanacak, inşallah iyi bir sonuç alacak. Rövanşında da kazanıp turu geçecek ve size rağmen geçecek. Türkiye Futbol Federasyonu'na, Mehmet Büyükekşi yönetimine ve Mehmet Büyükekşi'ye rağmen bu turu geçecek arkadaşlar Fenerbahçe. İnşallah burada iyi bir skor alıp Atina'dan iyi bir skorla dönüp ve İstanbul'da fişi çekecektir. Ben buna inanıyorum. Ama bu olursa Türkiye Futbol Federasyonu ve kurullarına rağmen olacak. Yangından mal kaçırır gibi hemen hemen 3 saat kala bunu açıklamak organize bir kötülüktür. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Başka bir açıklaması olamaz. Zaten sosyal medyada troller Fenerbahçe'nin 3 puanın silineceği, işte bunun aslında kupa statüsü değil lig statüsünde olduğunu ve öyle bir algı çalışması yaptılar. Maalesef o algı içlerinde, ellerinde patladı. O algı ellerinde patladı. Çünkü öyle bir durum söz konusu değil zaten. Yok efendim İrfan Can Kahveci'ye ceza verilmesi lazım. Onunla ilgili algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Ya siz neyin peşindesiniz ya? Neyin peşindesiniz siz ya? Neden bu algılar? Neden bu algılar? Neden? Rezilsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu kurulları rezilsiniz. Hakikaten rezilsiniz. Hakikaten rezilsiniz. Troller hakikaten rezilsiniz. Ne oldu? Elinizde patladı. 3 puanı silinecekti Fenerbahçe'nin. Elinizde patladı. Ya bunlar zaten belli. Futbol disiplin talimatı belli. Kurallar belli. Verilecek cezalar belli. Ama siz bir de hukukçu olarak aklınızca hukuk adamı olarak ya o giydiğiniz cübbeler yazık günah ya, yeminler ediyorsunuz. Sonra gelip burada 3-5 tane beğeni alacaksınız diye, 3-5 kişiye iyi görüneceksiniz diye saçma sapan işlerin peşine giriyorsunuz. Eyüpçüğüm inşallah kazanacağız Devrim abi. Çok teşekkürler Eyüp, inşallah. Teşekkür ediyorum Eyüpçüğüm. İnşallah kazanacağız. İnşallah avantajlı bir skorla döneceğiz. Yazık günah ya. Size hakikaten yazık günah. Acıyorum size ya. Acıyorum ya. 3 tane 5 tane beğeni alacaksınız diye Fenerbahçe'nin ceza alacağını, puanının silineceğini, Fenerbahçe'nin işte İrfan Can Kahveci'nin niye? Çünkü gücünüz sahada yenmeye yetmediği için, Fenerbahçe'nin daha iyi bir takım olduğunu bildiğiniz için bütün planlarınız sondan bir hafta önceki maça 4-5 puana çıkarıp Fenerbahçe'yi orada yense bile şampiyon olmamasını sağlamak. Bütün derdiniz bu. Ben isimlerini almıyorum ya. Onları ben yıldız yapmak istemiyorum. İsimlerini almıyorum. Bir de hukuk adamı olacaksınız ya. Ben bile hukuktan anlamam etmem.
Hukuktan anlamam etmem ama Fenerbahçe'nin 3 puanın silinmeyeceğini adım gibi biliyorum ya. Adım gibi biliyorum. Siz neyin peşindesiniz ya? Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. Türkiye Futbol Federasyonu niye beklemiyorsun kardeşim? Madem bunu yayınlıyorsun. Sonunda da Olympiakos'a bir başarılar dileseydin ya. Bir bunu yapmadığınız kaldı. Bir bunu yapmadığınız kaldı. Orada yapsanız her şey düzgün olacak. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Şu takımın bir yol almasından ne kadar üzüntü duyuyorsunuz onu görüyoruz biz. Çünkü Fenerbahçe Avrupa'dan bir kupa getirirse UEFA Galatasaray'ın kazandığı UEFA kupasının sihri kaçar. Fenerbahçe Avrupa'dan kupa getirmiş ikinci takım olur. İşte bütün derdiniz bu. Bütün derdiniz bu. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. O giydiğiniz cübbelere, o hukuk adamlığınıza yazık ya. Ne oldu? Patladı işte. Patladınız. Çıkın özür dileyin kamuoyundan. Kamuoyundan özür dileyin. Biz hukuk adamı falan değiliz. Biz bu işlerden anlamıyoruz. Sadece derdimiz Fenerbahçe'nin, camianın kafasını karıştırmak, suyu bulandırmak ve saçma sapan böyle algılar yapmak. Çıkın özür dileyin ya. Özür dilemek de erdemliktir. Ama sizde öyle bir erdemli bir duruş yok. Maalesef üzgünüm. 4 milyon TL. Bu cezayı niye verdiniz kardeşim? Bu cezayı niye verdiniz? Ki Türkiye Futbol Federasyonu'nda takdir edeceği cezalar da takdir hakkı da saklı kalmış. 4 milyon ceza vermişler. Ahmet Ketenci'ye 520 bin TL ceza, 60 gün hak mahrumiyeti ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği ceza takdir hakkı da saklı kalmak kaydıyla. Bu 4 milyon TL neyin nesi? Onu açıklamamışsınız. İki şeyi açıklamamışsınız. Bir, neden bugün açıklıyorsunuz? Maça 3 saat kala. İki, bu 4 milyon TL neyin nesi? Bu 4 milyon TL neyin nesi? Ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği cezanın saklı kalmak kaydıyla düştüğünüz o ibarede ne var? Bunu açıklamak zorundasınız. Madem açıkladınız, bunu da açıklayın lütfen. İbrahim Esen diyor ki, hani şair diyor ya, geldikleri gitmediler, kimi itini, kimi bitini, kimi de peni bırakıp gitmiş. Hepsi de TF Galatasaray Trabzonspor toplamış. Hepsi de kendini deşifre etmiş oldu böylelikle. Evet. Teşekkürler İbrahimciğim. Çok sağ ol. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun. Bu yaptığınız organize kötülüklerde boğulacaksınız. Fenerbahçe inşallah bugün sahada bunun cevabını verecektir. Ve çıkıp oradan avantajlı bir skorla dönecektir. Ben buna inanıyorum.
Ben buna inanıyorum. Verdiğiniz bu paralar eğer hakikaten hakkı değilse, hakkınız değilse zehir zıkkım olur. Çünkü orada o paraların herkesin hakkı var orada. 35 milyon taraftarının hakkı var Fenerbahçe'nin. Ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği takdir ettiği cezanın da saklı kalmak kaydıyla da bir de şey düşüyorsunuz. Oraya bir ibare düşüyorsunuz. Yazık. Vallahi yazık. Çok yazık. Hem de çok çok yazık. Çok çok yazık. Acınacak durumdasınız. Ama Fenerbahçe bunun da cevabını verecek. Fenerbahçe bunun da cevabını verecek. Bugün sadece yapması gereken Fenerbahçe takımının sahada sakin kalacak. Hakeme karşı, İsviçre hakeme karşı, İsviçreli hakeme karşı ve taraftarlara karşı sakin kalacak. Kadro hayal kırıklığı. Evet, kadro hayal kırıklığı. Fred, İsmail ve Ferdi'nin yedek kalması benim için de hayal kırıklığı. Ama diyorum ki acaba bizim bilmediğimiz İsmail Kartal'ın bildiği ne var? Maçta göreceğiz. Allah'tan bu oyuncular kadroda, oyuncu değişikliği yaparsın. Bakarsın Krunic yürümüyor. Fred'i alırsın ama ne gerek var? Ne gerek var değil mi? Ne gerek var? Bunlara ne gerek var? Baştan çık. 20 dakikada 30 dakikada golünü atacaksan at. Oyunu ondan sonra rölantiye mi alıyorsun? Oyuncu mu değiştiriyorsun? Ama en baştan sahaya çıkarken elindeki iyi oyuncularla çık. Bunu anlamış değilim. Açıkçası anlamış değilim ve hiçbir anlam veremedim. Ben kadroyu görünce inanın ki hayal kırıklığı yaşadım. Yani burada da bir kötülük yok arkadaşlar. Bunu da söyleyebilecek kadar bir kredimiz olsun. Ben burada kötü bir şey söylemiyorum. Sadece bu kadronun benim için hayal kırıklığı olduğunu söylüyorum. Evet, Fred'le şeyin açıklaması olabilir. İşte belki bugünkü, bilmiyorum, onu öğrenemedim. Sakatlanma riskinden dolayı, çünkü Fred'le İsmail'le hoca konuşuyor biliyorsunuz. Maç günü diyor ki iyi misiniz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hani açıklamaları ancak böyle değerlendiriyorum ben. Belki oyuncular demiştir işte oynamazsak iyi olur. Sakatlanma riskimiz var. Kendimizi iyi hissetmiyoruz demiş olabilirler. Bunları da soracağız, öğreneceğiz. Sağ taraftan da çok güçlü bir sağ taraftan geliyor hep Olympiakos. Belki de sol ayaklı Oosterwolde'yi ve son maçlarda iyi olmasından dolayı Oosterwolde'yi özellikle orada tercih etmiştir diye düşünüyorum ben. Tabii ki bunun da açıklamasını, oyundaki nedenini göreceğiz arkadaşlar. Sadece benim bir tek yapılması gereken Fenerbahçe'nin bugün sakin kalması lazım. Hakemle oynamaması lazım. Taraftar ve hakemle oynanmaması lazım. Çünkü orada ateşli bir taraftar bekliyor. Olympiakos Başkanı Marinakis biliyorsunuz daha önce de Olympiakos'un İstanbul'da kazandığı maçtan sonra saçma sapan açıklamalar yapmıştı. İşte buradaki galibiyeti bütün Atina halkına hediye etmişti. Saçma sapan da bir şeyleri var. Siyasi mesajları var. Saçma sapan siyasi düşünceleri var. İnşallah onlara hiçbirisine maruz kalmadan çıkarız bugün. Çıkarız bugün iyi bir avantajlı bir skorla İstanbul'a döneriz. İnşallah diyorum arkadaşlar. Evet. Onun dışında Karagümrük maçı var biliyorsunuz pazar günü. Hakem açıklandı. Tugay Kaan Numanoğlu. Ne olduğu belli değil. Alanya Galatasaray maçında Cihan Aydın. Cihan Aydın'ı biliyorsunuz. Kimin evlatlığı olduğunu, kime yakın olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. O yüzden onu çok fazla dillendirmiyorum. Karagümrükler açıklama yapmış. Fenerbahçe'nin işte bu kadar feveryan etmesi bizi düşündürüyor. Pazar günü biz hakemden ve verilecek kararlardan dolayı kafamızda soru işareti var diye Karagümrükler taraftar grupları açıklama yapmış. Yani söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey yok. Fenerbahçeliler sadece ilk önce bu maça, sonra da step step Karagümrük maçı, sonraki maçlara konsantre olmak zorunda. Kulüpler Birliği Salı günü bir toplantı yapacak arkadaşlar. Kulüpler Birliği dediğim gibi imzaları toplamak üzere, çok az imza kaldı. Salı çarşamba günü biteceğini söylemiştim. Muhtemelen de Salı çarşamba günü artık bu iş bitecek ve Türkiye Futbol Federasyonu olağanüstü seçime gidecek arkadaşlar. Mehmet Büyükekşi'yi tabii ki kulüpler artık yok hükmünde görüyorlar. Yeni başkan adayı kim olacak ona bakıyorlar. Çünkü Mehmet Büyükekşi hatta ibra etmeme yönünde birçok kulübün eğer 18 Temmuz'a uzatırsa Mehmet Büyükekşi'yi ibra etmeme riski var. O riski alacağını Eren Ece okudum adını. O riski alacağını düşünmüyorum Mehmet Büyükekşi'nin ama belli olmaz. Koltukta kalabilmek için, Avrupa Şampiyonası'nı görmek için bu insanlar her şeyi yapar. Dolayısıyla ben çok fazla güvenmiyorum. Bakalım Salı günü Kulüpler Birliği var. Oradan ne çıkacak? Ama beni 18 Temmuz'la ilgili tarih çok düşündürüyor. Çünkü bu tarihle ilgili çok enteresan bir iddia var arkadaşlar. Süper Kupa finalinden önce Dursun Özbek oradaydı biliyorsunuz. Erden Timur oradaydı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi Urfa'daydı arkadaşlar. Bunlar bir iftar yemeğine davetliymiş. İftar yemeğinden 2-3 saat önce buluşuyorlar ve buluştuktan sonra da buluşuyorlar iddiası var. Ve buluşma iddiası da şöyle: Mehmet Büyükekşi'ye ait bir iş yerinde, fabrika mı iş yeri neyse işte orada buluşuyorlar ve orada Orada seçim kararı alınıyor. 18 Temmuz'da seçim kararı alınıyor. Böyle bir iddia var. Türkiye Futbol Federasyonu, Mehmet Büyükekşi, Dursun Özbek ve Erden Timur bununla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Bu çok önemli, çok önemli bir iddia arkadaşlar. Bunun açıklama yapılması lazım. Bunun aydınlığa kavuşması lazım. Hakikaten öyleyse Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Dursun Özbek ve Erden Timur'la bir araya gelip Urfa'da kupa finalinden önce tarih belirledilerse, 18 Temmuz'u seçtilerse ki biliyorsunuz Galatasaray 18 Temmuz'da diretiyor. 18 Temmuz diyor, başka bir şey demiyor. Hani hepsinin üst üste koyduğun zaman sanki iş oraya doğru gidiyor ama bu bir iddia arkadaşlar. Bu iddianın kanıtlanması lazım. Yalan diyecek büyük bir ihtimalle. Böyle bir şey olmadığını söyleyecek ama böyle bir iddianın olduğunu da şu anda herkes konuşuyor. Bunun aydınlatılması lazım. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın çıkıp biz bu işe girdik, girmedik, yalan, yalan değildir, doğrudur. Evet buluştuk, ben her kulüp başkanıyla buluşurum diyebilir. Ama şu anda öyle bir açıklama yok. Neyse biz bunları daha sonra konuşacağız. Maçtan sonra da konuşacağız. Ama bizim şu anda tamamen düşündüğümüz tek şey var. Fenerbahçe'nin Olympiakos deplasmanındaki maç. Artık dakikalar var. Yavaş yavaş ben de yayını kapatacağım arkadaşlar. Maça konsantre olacağız. Sadece bu kadrodan memnun değilim. Onu bir kez daha söylemek istiyorum. Ferdi, Fred ve İsmail eğer elindeyse, sağlamsa bir şekilde oynatırım. Oosterwolde'ye yer açalım. Sol stoperde oynatırım. Beko Çağlar'dan birisini oynatırım. Oosterwolde oynatırım ve Ferdi'yi mutlaka oynatırım. Bu. Benim söyleyeceğim bu. 20 dakika kaldı maça arkadaşlar. Şimdi maça konsantre olalım. Belki de maç sonunda diyeceğiz ki ha bak işte biz o yüzden teknik direktör olamıyoruz. İsmail Kartal o yüzden teknik direktör diyeceğiz. Belki öyle diyeceğiz, bilemiyoruz. Belki de doğrusunu yaptı. Yok ben gitmedim arkadaşlar. Ben maça gitmedim. Bizim programlarımızın olmadığı zaman biz genelde deplasmanlara gitmiyoruz arkadaşlar. O yüzden sadece beyaz futbol, cumartesi, pazar, pazartesi derin futbol olacak. 3 gün yine olacak Allah izin verirse. Dolayısıyla biz de hafta arasında yapılan maçlarda genelde program yapmıyoruz. Onu da buradan söyleyelim. Onu da buradan söyleyelim. Şimdi yavaş yavaş hepimiz dualarımızı yapalım ve maça konsantre olalım. Maçtan sonra çok teşekkür ederim Şenol Bahtiyar. Maçtan sonra yine arkadaşlar burada olacağız. Tabii ki her zaman olduğu gibi abone olmayan kardeşlerim varsa mutlaka abone olsun. Bildirimleri açık tutalım. Tabii ki yorumlarımızı da yazalım. Herkese Nihat Pro çok teşekkürler. Furkan çok teşekkürler. Hayır ayrılmadı. Şenol Bahtiyar, aşkımız Fenerbahçe, Rüştü Üzüm, Allah bizimle. İnşallah Murat Abbasov çok teşekkürler. Bakü'ye selamlar. Can Azerbaycan'a selamlar. Çilek Kız selamlar. Abinin annesinin hikayesini anlatacak. Can.
Ablam kocası ne diyorsunuz ya, anlamadım. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Artık 18-19 dakikalık bir zaman var. Hadi maça konsantre olalım. Maçtan sonra inşallah avantajlı bir skorla kahvelerimizi alıyoruz, geliyoruz. Devrim Zengi YouTube kanalında buluşuyoruz. Burada bu adreste inşallah iyi bir galibiyetle burada buluşacağız. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Can kardeşim Şahin Coşkun, İsmail Gümüş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Maçtan sonra buradayız. Burada buluşmak üzere. Hoşça kalın. Çilek Kız, çok teşekkürler.